Merhabalar efendim, Bursa T V ekranlarına hoş geldiniz. Bursa Konuşuyor programında bugün Kapalı Çarşı'dayız. Aslında Kapalı Çarşı'nın biraz farklı bir bölümündeyiz. Havlucular Çarşısı'ndayız. Buradan başlayıp Kapalı Çarşı'ya doğru gideceğiz. Ve bir Kasım seçimleri yaklaşırken vatandaş istikrar mı diyor yoksa koalisyon mu? Sizler için nabzını tutacağız. Seçimler yaklaşıyor, bir Kasım seçimleri. Siz istikrar mı diyorsunuz, koalisyon mu?
Elbette istikrar istiyoruz kızım.
Neden?
Koalisyon e, Türkiye'de daha önce denenmiştir. Başarı sağlamadı. Bu sefer de denemeye çalıştılar. Gene bizim siyasetçilerimiz buna müsait değiller. İstikrar diyorum kızım.
Peki e, gönlünüzde bir parti var mı?
Evet. Evet.
Bizimle paylaşır mısınız?
Paylaşırım kızım, AK Parti.
Merhabalar, kolay gelsin. Ee, bir Kasım seçimleri yaklaşıyor. Sizce istikrar mı, koalisyon mu?
Koalisyon.
Neden?
Birbirini nötr eder. Olumsuz düşünceleri müsbete doğru çevirebilir.
Peki koalisyon olursa hangi partiler arasında olmalı? Sizin aklınızda bir parti var mı?
AK Parti, C H P.
İstikrar ya.
Neden?
Nedeni yok kardeşim ya. Şurada biz dükkandayız. Burada üç tane baş olsa bu dükkana karışan burada bile düzen düzgün gitmez. Burada bir kişi bu işin başında olacak ki iş güzel gitsin. Öbür türlü bir kafa, birisi der ki bunu böyle yap, öbürkü der bunu böyle yap. Ortasını bulamazsın ki bu işin. Hiçbir zaman. Üç tane kardeşiz biz, birbirimizle çoğu zaman anlaşamadık. Bunlar birbirine zıt kutup ya nasıl anlaşsın? Bunun zaten hiçbir şekilde mantığı yok. Ya benim yaşım kırk iki, e ben koalisyonları gördüm. Hiçbir faydası olmadı bu ülkeye. Hani şu hükümetin hani on üç sene değil üç senede yaptığını bunlar otuz sene yapamazdı. Ha ayrı konu. Erbakan hocam Allah rahmet eylesin. O şu memleketin başında beş sene dursaydı o bunların yaptığından da fazlasını yapardı. Tabii önüne tak diye bir set çektiler. Hani ama e, esnaf olarak ben söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle tek parti olması lazım ve kesinlikle AK Parti'nin kazanması lazım. Başka seçenek yok kardeşim. Yoksa bu esnaf bir daha bu ikinci şu badireyi atlatamaz. Bakma hükümet, devlet çok güçlüydü. Kasa para dolu bir şekilde hani sermaye var. Şimdi benim bu dükkanımda belli bir sermayem var. O sermayeyle ben iş olmadığı zaman bile ufak ufak kendimi idare ederim ama İşler, bu dükkanda hiç sermaye kalmazsa, bir de işler durursa ben ne yapar? Bir iki ay içinde batarım giderim. Devletin şu anda cebinde para olduğu için idare etti bu döneme. Ama devletin kasasında para olmasaydı şu anda samimi söylüyorum dolar dört buçuk beş liraydı en az. En az dört buçuk beş liraydı. Bunun üstüne bile çıkabilirdi. İnşallah bir Kasım'dan sonra inşallah hayırlısı neyse Rabbim bilir her şeyin, her şeyin hayırlısını ama inşallah bunlar kazanır ki bunlar kazanırsa iş düzeni biraz da artar.
Bence koalisyon olacak yine.
Neden?
Görünüyor yani. Ondan dolayı istikrar diyoruz ama yani pek istikrarlı olduğu yok. Aslında en güzeli iyi bir koalisyonla ülkenin refaha kavuşması.
Peki koalisyon olursa kimler arasında olmalı sizce?
Bence iki güçlü parti var şu anda. AK Parti ile C H P. İkisinin arasında olması lazım.
İstikrar tabii ki.
Neden?
Neden? Çünkü AK Parti'den başkası şu anda hiçbir şey yapamaz. Ben öyle düşünüyorum yani, kendi düşüncem. Şu anda işlerin durumunu görüyorsunuz. bir Haziran yani seçimlerden önceki durum daha farklıydı. Seçimlerden sonraki durum. Biz burada şu anda hani esnaf olarak kan ağlıyoruz diyebilirim yani. Ha, AK Parti olmuş olsaydı tek başına iktidar, şu anda bizim işlerimiz bu durumda olmazdı.
bir Kasım seçimleri yaklaşıyor. Sizce istikrar mı koalisyon mu?
İstikrar.
Neden?
E, çünkü e, daha önceki senelerde gördük. Önce bir şey yapamadılar. İstikrara devam çünkü bir şey yaptığını gördük. on bir sene boyunca daha önceki insanlar, partiler, e, isim vermek istemiyorum bu parti bu parti diye. Bir şey olmadı. E, benim yaşım çok büyük değil. Görenler anlatıyor. Yağ kuyrukları, gaz kuyrukları. İnsanlar şükretmeyi bilmiyor. Kanaatkar değil. O yüzden istikrara devam. Çünkü e, bir şey yaptığını görürüz. on beş sene boyunca o adamların yapamadığını seksen yıllık partiler hala o kadar para harcayıp yapamadı. on bir sene boyunca her şeyi yaptılar ama bu parti. O parti AK Parti.
Her zaman için istikrar olması lazım. Şu memleketin istikrarlı olması için. Çünkü biz bak üç dört senedir e, üç, bunun şeyini çekiyoruz biz, cezasını hepimiz. Çünkü bu muhalefet hükümetlerden herkesten bir kafadan laflar, sesler çıkıyor. Zaten hiçbir tanesi birbirine anlaşılmıyorlar. Toplantıya gidiyorlar, arkadan çıktıktan sonra bir sürü e, konuşulmayacak laflar konuşuyorlar. Sonra bu adam, bu hükümet bak bu şeyi e, terörü bitirme şeyinde dünyaları harcıyor ediyor ve şu anda da dörtte üçünü bitirmiş vaziyette. Güneydoğu'da olsun, burada da olsun. O artık o kalanlar da artık bunlar dağlarda bir şeyleri kalmamış. Bütün e, şeyleri inmiş vaziyetteler. İnlerine dahi indiler, bitirdiler. Bir şey kalmadı. E bak bunun için bu hükümet her zaman için istikrarlı bir hükümet. Her zaman koalisyon olmasını hiç kimse istemez. Kesinlikle istemez. Ya bu yaşandı zaten. Bu ikinci yaşanmak hiç istemiyoruz. İnşallah Allah'tan hepimizin bir ümidi tek başına istikrarlı olur. Tek başına hükümet olursa hiç olmazsa çalışma yönünden de her zaman için daha istikrarlı olur.
Yani bunu hepimiz canı yürekten temenni ediyoruz. Canı yürekten, kalben. Kalben.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun.
bir Kasım seçimleri yaklaşıyor. İstikrar mı, koalisyon mu?
İstikrar.
Neden?
İstikrar iyidir. İyi olduğu için bizim için istikrar önemli. Koalisyondan e, bu seneye, bu zamana kadar şimdiki hükümetlerin bir buçuk yıl en fazla hükümet etme süreleri, ama bunlar on üç seneden beri hükümetteler, iktidardalar. Onun için istikrar olsun istiyoruz.
bir Kasım seçimleri yaklaşıyor. Sizce istikrar mı, koalisyon mu?
İstikrar.
Neden?
AK Parti on üç senedir gayet istikrarlı memleketi idare ettiği için aynısının devam etmesini istiyorum.
İstikrar.
Neden?
Nedeni çok açık değil mi? Yani bence nedenini herkes biliyor. Bu insanlar yağ kuyruklarını, e, karneyle ekmek aldıkları günleri unutmuşlar herhalde koalisyonlu devletler döneminde. O yüzden istikrar. Tartışmasız istikrar yani.
bir Kasım seçimleri yaklaşıyor. Sizce istikrar mı, koalisyon mu?
Kesinlikle istikrar.
Neden?
Çünkü ülkenin daha ileri gitmesi lazım. Tek başına e, tartışmasız bir ortam olması lazım. Kendi sözünü söyleyebileceği bir ülke olmamız lazım. O yüzden istikrar.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, bir Kasım seçimleri yaklaşıyor. Sizce istikrar mı, koalisyon mu?
İstikrar tabii ki.
Neden?
Nedeni çok belli. Memleketin halini görüyoruz, işleri görüyoruz. Koalisyon dediler. Aylardır, üç aydır çarşıda sinek avlıyoruz. Sinek bile avlayamıyoruz. Sinekler bile kaçtı. Yani memleketimiz için hayırlı olan aslında belliydi ama insanımız bir serüven yaşayalım dedi. Bir maceranın içine girelim dedi. Girdiler, sonucunu gördüler. Yani şu an için bu memlekette tek çıkış yolu istikrar. Yani istikrardan biz memnunuz. Biz sonuna kadar AK Particiyiz. Sonuna kadar da destekleyeceğiz. Nef- son nefesimize kadar da destekleyeceğiz. Yani istek istediğimiz istikrarın sağlanması, tekrardan AK Parti'nin başa gelmesi, işlerimizin düzelmesi. Yani çok sebebi var aslında istikrarın ama işte açıklanmayan sebepleri de var. Söyleyemediğimiz şeyleri de var. Bilmiyorum, bence tekrardan AK Parti'nin başa gelip memleketin şu anki bulunduğu hani kaos durumundan kurtulması gerekiyor. Çünkü ne ticarette bir ilerleme var, ne başka bir şeyde bir ilerleme var. İnsanımız yani AK Parti yaptığı hiçbir şeyi reklama dökmüyor. Bu yüzden kaybettiği şey var. Biz reklam yapmadığımız için kaybediyoruz. Bazıları da yapmadıklarının reklamını yaparaktan kazanıyorlar. Yol yaptı, yola ekmek mi banıp yiyeceğiz diyorlar. E, yol yapılmasının memlekete insanın geliş gidişinde yararı var, kazaların olmamasında yararı var. Yani insanlar sadece hayata böyle at gözlüğüyle baktıkları için çok şey kaybediyoruz aslında. Yani demek istediğim bu, istikrardan yanayız.
bir Kasım seçimleri yaklaşıyor. Sizce istikrar mı, koalisyon mu?
Yani bizim fikrimiz AK Parti. Biz çünkü memnunuz on beş senedir. Ben tekstil mühendisiyim. Aslında esnaf değilim yani. Ee, biz on beş senedir yani pozisyonumuzdan memnunuz. Benim eşim de devlet memuru, inşaat mühendisi. Yani Bize göre hiçbir kriz yok. Yani işlerde, güçlerde vesairede.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
bir Kasım seçimleri yaklaşıyor. Sizce istikrar mı, koalisyon mu?
Biz istikrardan yanayız. Kurulduğu günden beri AK Parti diyoruz. Memleket menfaatleri için halkın birlik olmasını istiyorum. Özellikle M H P'li seçmenin oylarına ihtiyacımız var.
Merhabalar. Ee, bir Kasım seçimleri yaklaşıyor. Sizce istikrar mı, koalisyon mu?
İstikrar.
Neden?
E biz, ben yetmiş iki yaşındayım. İstanbul'da doğdum. Bursa'da hayatım geçti. Koalisyondan bir şey görmedim. Koalisyon şey insanlar için böyle ya, hani aklı selim düşünen insanlar için, ya asgari, asgari müşterekte birleşen insanlar için koalisyon. Ama bizim ülkemizde koalisyon olmaz.
Peki gönlünüzde bir parti var mı? Gönlünüzde
Ben AK Parti şey yapıyorum.
bir Kasım seçimleri yaklaşıyor. Sizce istikrar mı, koalisyon mu?
İstikrar.
Neden?
Daha güzel bir Türkiye için, daha güzel bir yaşantı için. Yani zaten her şey malum şu anda. Daha seçim olmadan. Her şeyi herkes görüyor, biliyor. Herkesin bilincinde. O yüzden istikrar diyoruz.
Seçimler yaklaşıyor. İstikrar mı, koalisyon mu?
Bence koalisyon. Zaten ilk seçimde e, bu halk koalisyon istemişti ama e, şeyler istemedi. Parti liderleri istemedi. İnşallah yine aynı çıkar diye düşünüyorum ben.
Peki siz neden koalisyon istiyorsunuz?
Ya bir kere on yedi on altı yıl mı oldu? on altı yılın bir şeyi çıksın yani koalisyon hükümetiyle. Hani kirlisiyle, yanlışıyla, doğrusuyla her şeyi bir dökülsün istiyorum yani.
E, koalisyon olursa kimler arasında olmalı sizce?
C H P ile AK Parti arasında olmalı.
İstikrar.
Neden?
İstikrar daha iyi. Tercihim istikrar, istikrar daha iyi olduğu için.
Peki gönlünüzde bir parti var mı?
AK Parti.
Şu anda istikrar.
Neden?
Çünkü diğer muhalefetler evet demediği takdirde bu Türkiye bu hale geldi. Evet deseydi bu duruma düşmezdik. Tek partili Türkiye daha güzel olur. Ben istikrar diyorum.
Bursa Konuşuyor programında biraz önce Havlucular Çarşısı'ndaydık. Orada vatandaşa, esnafa bir Kasım'la ilgili düşüncelerini sorduk. Ardından Tuz Pazarı'na geldik. Şimdi burada soracağız esnafımıza, vatandaşımıza istikrar mı yoksa koalisyon mu diyecek.
Bence istikrar daha mantıklı.
Neden?
Neden? Çünkü bir kişi karar vermesi başka, iki üç kişinin karar vermesi başka. Onun için istikrar diyorum yani.
Peki gönlünüzde bir parti var mı?
Var.
Bizimle paylaşır mısınız?
Tabii AK Parti.
Koalisyon olsun.
Neden?
Çünkü daha sağlıklı olur bence.
Peki kimler arasında olmalı sizce?
Yani bence kimler arasında olmalı? Bir C H P, M H P, diğerleri de artık birleşsinler yani. Tabii birinci parti AK Parti herhalde olacağına göre artık onlar kurarlar kurmazlar bilmiyoruz ama öyle de olsa böyle de olsa üç parti kurmalı. Çok güçlü olmalı yani bence. Çünkü ülkede biliyorsunuz yarayan bir kanamız var. Yani bir de bir savaş var. İnşallah da çok daha istikrarlı geçer. Temennimiz o. Ama birileri gelsin bizi kurtarsın yani bu işten. Yani barış süreci falan derken yani. Bunu bir çözsünler bize. Hani ekonomi olarak da yani biraz güçlenelim. E, partiler de birbirlerine kardeş olsunlar, birleşsinler, beraber olsunlar. Yani hepsi birer elini taşın altına koysunlar ki bizler de yani bir yerde rahatlayalım.
Bence koalisyon olur diyorum. Tek başına AK Parti gelemez diyorum.
Peki koalisyon olursa kimler arasında olmalı sizce?
C H P ile şey arasında, AK Parti arasında olması lazım.
Bence istikrar.
Neden peki?
Çünkü koalisyonlardan çok çekti bu devlet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Avrupa'da olsa koalisyon yürütüyor ama bizim ülkeye yaramıyor. Şu an gidişattan ben memnunum. Ben yurt dışında kalıyorum. Almanya'da kalıyorum. Oylarımızı kullandık bile. Orada. E, açıklayayım mı? <laughs> He? Sakıncası var mı?
Tabii tabii.
Verdim. Ben AK Parti sevdalısı bir insanım. Milletvekilleriyle falan görüştüm, orada geldiler. Kullandık oyumuzu. Allah hayırlısı eylesin.
Öyle, teşekkür ederim, sağ olun.
Bir zamanda böyle güzel görmek istiyoruz Türkiye'yi yani. Böyle insandan surat asık olmasın. Devletimiz güzel çalışıyor yani. Dışarıdan çok güzel görünüyor. Avrupa imreniyor yani. Büyütmek istemiyorlar Türkiye'yi. Türkiye'nin önünü kesmek istiyorlar. Biz bunun farkındayız yani.
Koalisyon olsun yavrum.
Neden peki?
Sinler. Ortalık çok kötü be yavrum. Pahalılık şey, şu kadarcık şeye bak yüz milyon verdim gidiyorum şimdi. Emekliyim. Yani emekli maaşlarını artıracağız diyorlar filan ama inşallah. İnşallah çocuğum, başka bir şey diyeceğim yok.
Peki koalisyon olursa sizce kimler arasında olmalı?
Vallahi üçü birleşsinler, Bahçeli, ondan sonra Kılıçdaroğlu birleşsinler. Ne olacak yani? Hepsimiz Müslümanız be yavrum. Birleşsinler refah için, şey için yani milletimizi korusunlar. Düşünsünler milletimizi.
bir Kasım seçimleri yaklaşıyor biliyorsunuz. Sizce istikrar mı olsa daha iyi olur yoksa koalisyon mu?
Tabii ki istikrar.
Neden?
E bu ülke koalisyonlarla yönetildiği dönemleri çok iyi yaşadık. O kuyrukları biliyoruz ve en fazla bir yıl gittiğini biliyoruz. Bu yüzden istikrardan yanayım.
Peki gönlünüzde bir parti var mı?
E tabii ki AK Parti.
İstikrar.
Neden?
Başarılı buluyorum AK Parti yönetimini çok. O nedenle istikrar tamamen.
Seçimler yaklaşıyor. Sizce istikrar mı olsa daha iyi yoksa koalisyon mu?
Bizim tabii ki istikrar. Koalisyonda istikrar olmaz. Bunu biz çok gördük yani. Kaçıncı defa ben koalisyondan geçmişim. Bunlar tecrübem çok.
Peki gönlünüzde bir parti var mı?
Yani bizim Türk milletinde bu koalisyon hiç olmaz. Avrupa yapıyor ama onlar daha uygun, uysal herhalde. Parti AK Parti. Evelallah.
Teşekkür ederiz.
Tek başına yüzde elli istiyorum.
Sağ olun. Tamam, sağ olun, teşekkürler.
<laughs> Bir şey değil. Yine de memleketimize hayırlısı olsun. Yani parti önemli değil. Önemli olan ilerisini görmek. Bu işte olmadı mı? Tek başına onların ötekilerin gelmeyeceğine göre bu adamın tek başına gelmesi şart. Üstelik on üç senelik bir tecrübesi vardır. Biz çok gördük. Yani bu işi götürecek adam budur.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, seçimler yaklaşıyor biliyorsunuz. Sizce istikrar mı olsun, koalisyon mu? Önce size soralım.
İstikrar olsun.
Neden?
Olsun. Koalisyon istemiyoruz. Kuyruk sırasını çok bekledik. Onun için tek olsun daha iyiyiz. Biz senelerdir rahatız, memnunuz halimizden. Aynı günlerimiz tekrar güne geri gelsin.
Peki siz, siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de istikrar istiyorum. Tek parti olması istiyorum. Huzur olsun istiyorum. Başka ne diyeyim artık, başka yok.
Ya bu rahatlığımızı bir daha nerede göreceğiz? Değil mi? Ne, şu on beş senedir rahatladık, çok rahatladık yani. Şimdiye kadar, şimdi şu iki ay içinde ne yaptılar? Hepsi yaşandı. Bilmiyorum daha ne söyleyeyim, ne konuşayım daha vallahi. <laughs>
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Allah işimizi hayırlı etsin. İnşallah hangisi hayırlısıysa o gelsin.
Allah'ım hayırlısı olsun.
İstikrar olsun.
Neden?
Her şey daha rahat hareket eder. Değişik şeylerde karar verme şey daha kolaylaşır. Memleket için şimdiye kadar gördüğümüz kadarıyla daha önceki dönemlerdeki e, koalisyonlarda hiç rahat bir hareket edemedik. E, hiç ilerleme de yapamadık. Bugün için elbette koalisyon daha iyi. Şimdi pardon, özür dilerim. İstikrar daha iyi.
Teşekkür ederiz. Siz peki sizin görüşlerinizi alalım.
Ya şimdi ne desem ben, ben bu, bu partiye vereceğim ben.
Ne düzen değil. O de partiyi karıştırma.
Ee,
Yani siz istikrar mı olsun, yani tek parti mi gelsin yoksa parti?
tek parti gelsin olsun. Tek parti istiyorum, bu parti istiyorum ben.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim Bursa T V ekranlarında Bursa Konuşuyor programına bugün Havlucular Çarşısı'nda başladık. Kapalı Çarşımızda devam ettik. Bizlerle birlikte gezdiniz. Vatandaşın nabzını ölçtük. Seçimler yaklaşırken istikrar mı yoksa koalisyon mu? Bunları öğrendik. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.